Bu kızların hepsini tanıyorum ben.
Hiç şaşırmadım.
Bak mesela bu Venezuela'da. Bu Rus. Hollandalı Anna. Ama baba Macar.
Ha. Birini seç de çık şu odadan be adam. Daraldım, bunaldım.
Şu esmere bak, şu esmere bak. Ne dersin?
Ee,
Ne dersin?
ha, e, ne dersin? Ee, Faruk Bey şöyle derim, dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz e, number yüz on yedi için model seçiyoruz şu anda. E, hatırlatayım, ruj.
Tamam, ruj yüz on yedi için bundan uygun model mi olur? Bak doksan altmış yüz on yedi.
Faruk Bey, sizce bu model bizim rujumuza uygun mu?
Sence?
Bence değil.
Güzel.
Heh.
Ama bence bu. Bu modelle çalışacağız. Arayın, görüşün, çalışın, parıldayın.
Tamam, patron sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Sana günaydın. Ee, biz de Faruk Bey'le number yüz on yedinin tanıtım panoları için model seçiyorduk. Kendisi esmer bir model seçti.
Ya öyle mi?
Hı hı.
E, oysa biz e, kuzeyli birini seçeceğinizi tahmin etmiştik. Aa, zaten Dolunay Hanım seçti bile.
Bu şirkette modelleri seçmek Dolunay Hanım'ın işi değil. Laf aramızda. Hadi iyi çalışmalar. Göreyim sizi.
Bizi.
Bizi. Sizi ne göreceğim? Modeli arayacaksınız, modeli göreceğim. O katalog tek kopya mı geldi yoksa başka kopya var mı?
Ee, bir kopya daha var Faruk Bey. Hemen vereyim.
Tamam, o sende kalsın, bunu ben alıyorum. Hadi bakalım. Paslaşın, gol atın.
Ne haber Farukcuğum?
İyidir Dolunaycığım. yüz on yedi için model seçiyorum.
Hah, biz de başlamak için seni bekliyorduk.
Neye?
Toplantıya.
Ne toplantısı, ne gerek var?
Nasıl yani?
Ben modeli seçtim.
Sen benim seçtiğim modeli gördün mü? Norveçli tip, tam aradığımız gibi.
Dolunaycığım gerek yok, ben modeli seçtim. Model bu.
Bakayım.
Aha.
Bu kızın neresini beğendin Farukcuğum?
Her yerini mükemmel.
İş çamaşırı kampanyasına hazırlanmıyoruz. Ruj için model arıyoruz, değil mi?
Evet, işte tam aradığımız dudaklar bunlar da. Ben onu söylemeye çalışıyorum deminden beri.
Peki. Nasıl istersen.
Çok kolay oldu. Güzel olacak, güzel.